Hazreti Şeyh Mehmet bin Eslem-i Tusi, Kuddise Sirruhu. Şeyh Mehmet bin Eslem-i Tusi, Kaddesallahu sırrahul aziz, yegâne-i cihan ve müktedâ-i ruzigar idi. Ona Allah Resulü'nün dili derlerdi. Horasan içinde ittifak eylediler ki ondan yüksek kimse sünnete mutabaat eylemiş çıkmadı. Mehmet bir gün bir vaaz eyledi. Sohbeti müteessir, nefesi gayet mübarekti. O vaazında elli kişi tevbe edip yola geldi. Bir vakit tuttular, zindana koydular. Kur'an mahluktur diye söyle, yoksa seni zindanda çürütürüz dediler. Bir yıl zindanda kaldı. Her cuma günü gusül abdesti alır, zindan kapısına gelir, mescide çıkmak için izin ister, zindancı destur vermez geri döner, yüzünü dergaha tutardı. Eğer beni kılıçla parça parça ederlerse de Kur'an mahluktur demem derdi. Sonra zindandan salıverdiler. Bir gün bir Yahudi geldi, sende hakkım var dedi. Mehmet de şu hasırın altında altın vardır, geç al dedi. O gün kendisi kalem yontmuş, kalem kırıntılarını hasır altına koymuş idi. Yahudi hasırı kaldırdı, gördü ki kalem ufağı altın olmuş. Taaccüp eyledi ve dedi ki, içinde bunun gibi kişi olan din batıl olamaz. Şehadet getirdi, Mehmet'in elinde Müslüman oldu ve bütün kabilesi de Müslüman oldu. Dediler ki, biz Tevrat içinde şöyle okuduk. Hangi din ki haktır, o dinde kişiler ola, kalem yontalar, kalemlerinden düşen altın ola. İşte bu din hak dindir. Mehmet bin Eslem Hazretleri Nişabur şehrinde vefat eyledi. Hazreti Şeyh Ahmedi Harp Kuddise Sirruh. Hazreti Şeyh Ahmedi Harp Kaddesallahu Sırrahul Aziz faziletleri çok idi. Zühd, vera ve ibadet içinde misli yoktu. Ahmet bin Hanbel gibi kişi ölüm haline gelince vasiyet eyledi. Beni Ahmed-i Harb'in ayağı ucuna koyun. İnşallah Allah'ım beni onun yüzü suyu hürmetine bağışlar dedi. Bir gün anası bir kuşcağız pişirip getirdi. Ya oğul, bu kuşu ben kendi evimde besledim, helaldir, ye dedi. Ahmet, bu kuş bir gün komşunun damı üzerinden yedi. O komşu cers erenlerindendi. Benim boğazımdan geçmez diye cevap verdi. Ahmet'in bir namazgahı vardı. Daima namazı onun içinde kılardı. Bir gün namaz kılarken gönlünden geçti ki yağmur durursa eve gideyim. Hatiften bir avaz geldi kim, gönlünü evde koydun, sen burada gönülsüz neylersin? Ahmet secdeye vardı, istiğfar etti. Ahmed-i Harb'in Behram adında bir komşusu vardı, bezirgandı. Ortağı malı alıp giderken yolda haramiler hepsini almıştı. Behram işitince melul oldu, Hazreti Ahmet işitti. Yarenlerine, varalım komşunun halini soralım, öğütleyelim.
Yanına vardılar. Ya komşu, malın alınmış, gussa yeme, Allah yine verir. Kafir dedi ki, malım alındı, İlla ki üç şükrüm var. Evvel kafir isem ne var, dinim bir nicedir. İkincisi, kalan malım bana yeter. Üçüncüsü, mal benim, başkasından borç almamıştım. Şeyhe bu söz hoş geldi. Yarenlerine, bu sözü yazın, hikmettendir. Bunlardan Müslümanlık kokusu geliyor. Kafir evde büyük bir ateş yakmış, secde edip tapardı. Şeyh sordu, bu ateşe niçin taparsın? Çünkü beni yarın yandırmasın, bana vefası olsun, Allah'a çabuk götürsün. Şeyh dedi ki, komşu evvelce güzel sözler söylemiştin, fakat şimdi yanıldın dedi. Ateşin vefası yoktur, sen ondan olamazsın. O zayıf bir nesnedir, bir damla sudan söner. Böyle zayıf bir nesne seni nasıl kavi eder ve sana ne faydası dokunur? Gel ikimiz ateşe ellerimizi sokalım dedi. Kafir, evvela sen sok dedi. Şeyh elini soktu, ateş yakmadı. Kafir onu gördü fakat elini sokmadı. Zira yakacağını biliyordu. Dedi ki, ey Müslümanlar ulusu, sana üç şey sorarım. Cevap verirsen iman getiririm. Şeyh, sor dedi. Hak Teâlâ bu halkı niçin yarattı ve rızkını da verdi? Sonra bunları niçin öldürür ve neden diriltir? Şeyh, onun için yarattı ki anın birliğini ve kudretini ve rızkını vererek rezzaklığını, öldürerek kahharlığını, tekrar dirilterek anın bakiliğini bilsinler dedi. Behram Mecusi bunları işitti. Parmağını kaldırıp iman eyledi. Şeyh nara vurdu, düşüp bayıldı. Sonra aklı başına